Herkese selamlar. 3 aşamalı nefes farkındalığı meditasyonu için bu pratiğin amacı meditasyon süresince nefesinizin duyumlarını hissetmektir. Ve yavaşça sizin için en uygun olan meditasyon pozuna geçebilirsiniz. Bu yerde oturmak olabilir, minderde oturmak olabilir, sandalyede oturmak olabilir. Sizin için şu an hangi pozisyon uygunsa yavaşça yerleşebilirsiniz. Ve rahat hissediyorsanız gözlerinizi kapatabilirsiniz. Farkındalık ve merkezlenme ile başlayalım. Ayaklarınızın ve bacaklarınızın zeminle temasını hissedin. Belki ayaklar çorapla ya da direkt zeminle temas ediyor. Ya da eğer bağdaştaysak bacaklarla temas ediyor. Ve yavaş yavaş yerle temas eden yerlerinizi fark edin. Zeminle. Bedeninizin sandalyeyle ya da minderle teması var mı? Fark edin. Ve yavaşça farkındalığınızı ellerinizdeki duyumlara getirebilir misiniz? Ellerinizdeki duyumlar nasıl? Eller bedenle mi temas ediyor? Ya da havanın ellerle teması var mı? Fark edin. Ve bu kez farkındalığınızı yavaşça duruşunuza getirin. Duruşunuzun farkına varın. Omurganızın dik ve uyanık bir pozisyonda oturduğunuzun, başınızın ve boynunuzun omurganızın bir uzantısı olduğunu farkına varın. Beden olabildiğince güçlü ve aynı zamanda esnek. Omurganın dikliği güçlülük ama olabildiğince de rahat ve esnek. Fark edin. Ve yavaşça omuzları serbest bırakın. Omuzlar gevşek mi, serbest mi, katı mı fark edin.
Ve farkındalığınızı bu kez de kök bölgenizdeki, karnınızdaki, midenizdeki, bağırsak bölgenizdeki, genellikle duyguların merkezi olarak adlandırılan bölgedeki duyumlara doğru getirin. Buradaki duyumlar nasıl? Hissedin. Ve yavaşça şimdi farkındalığınızı nefesinize getirin. Mümkünse burnunuzdan doğal bir ritimle nefes alıp verin. Eğer burnunuz tıkalıysa zorlamayın. Fark edin nefes nereden bedene girip çıkıyor. Aslında kendiliğinden girip çıkıyor. Hiçbir çaba yok. Nefesi bedeninizde hissedin. Ciğerlerinizdeki duyumları, göğüs kafesinizin hareketini ve karnınızı fark edin. Birinci aşama. Her nefes verişten sonra bir sayı yerleştiriyoruz. Nefes al, ver, 1. Nefes al, ver, 2. Nefes al, ver, 3. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve her 10'a gelince tekrar 1'e dönün. Nefes alıyoruz, veriyoruz, bir sayı yerleştiriyoruz. Ve zihniniz düşüncelere dalabilir. Bu çok normal. Dikkatinizin dağıldığını fark ederseniz tekrar 1'e dönün. Amacımız nefesin duyumlarını hissetmek. Saymak rahatsız ediyorsa da fark edin. Bu çok zorsa eğer sayı yerleştirmeyebilirsiniz. Ve dikkatinizin dağıldığını hissettiğinizde belki farkındalığınızı tekrar nefeslerinize getirin. Nefes farkındalığı ön planda.
merkezlenme, duruş, kök farkındalığı arka planda. Nefes al, ver, 1. Nefes al, nefes ver, 2. Nefes al ve nefesi boşalt, 3. Bu şekilde 10'a kadar devam ediyoruz. Ve her 10'a geldiğimizde tekrar 1'e dönüyoruz. Zihin nefesten koptuğunda fark et ve yavaşça bu farkındalıkla tekrar nefese ya da tekrar 1'e dön. Nefesin farkındalığı ön planda. Fark et, nefesin doğal ritmini takip ettiğini fark et. Hiçbir çaba yok. Hiçbir zorlama yok. Nefes bedene kendiliğinden giriyor ve kendiliğinden çıkıyor. Ve biz sadece burada nefes boşaldıktan sonra sayı yerleştiriyoruz. Zihin düşüncelere kayabilir. Dönüşünüz daima nefeslerinize ya da sayılarınıza olsun. Nefesin farkındalığı ön planda. Nefes bedene kendiliğinden giriyor ve kendiliğinden çıkıyor.
Ve ikinci aşama. Bu kez her nefes alıştan önce sayıyoruz. 1. Nefes al, nefes ver. 2. Nefes al, nefes ver. 3. Nefes al, nefesi boşalt. 4. Nefes bedene giriyor, nefes bedenden çıkıyor. Bu şekilde yine 10'a kadar devam ediyoruz. Ve yine her 10'a geldiğinizde tekrar 1'e dönün. Dikkatinizin ya da zihninizin dağıldığını fark ederseniz tekrar 1'e dönün. Dikkatinizin ya da zihninizin dağıldığını hissettiğinizde farkındalığı tekrar nefese geri getirin. Ve nefesin değişen, dönüşen duyumlarını hissedin. Nefes yine bedene kendiliğinden giriyor. Nefes yine bedenden kendiliğinden çıkıyor. Ve bu ikinci aşamada bizler nefes almadan önce bir, nefes al, nefes ver. 2, nefes al, nefes ver. 3, nefes al, nefes ver. Bu şekilde 10'a kadar devam ediyoruz. Belki nefes hızlanıyor, belki yavaşlıyor, belki giderek dinginleşiyor, sakinleşiyor ya da hızlanıyor. Çok normal. Nefesin değişen duyumlarını hissedin.
Zihin düşüncelere kayabilir. Bu çok normal. Dönüşün yine nefeslerine olsun. Ya da dönüşün yine tekrar bire olsun. 1. Nefes al, nefes ver. 2. Nefes giriyor, nefes bedenden çıkıyor. 3. Nefes bedene kendiliğinden giriyor, nefes bedenden kendiliğinden çıkıyor. Nefesin değişen duyumları nasıl? Fark edin. Zihin dağıldı mı? Fark edin ve tekrar nefese dönün. Bu çok normal ya da tekrar bir sayısına dönün. Ve üçüncü aşama, nefesin bedendeki farkındalığı. Saymayı bırakın. Merkezlenmenin, duruşun ve kökün duyumlarını hissetmeyi araştırın. Yargılamadan dikkat etmeyi ve nefesi olduğu gibi tecrübe etmeyi araştırın. Nefesin bedendeki değişen duyumlarını hissedin. Ve dikkatiniz dağıldığında ya da dikkatinizin dağıldığını hissettiğinizde nazik bir şekilde farkındalığınızı nefesin bedendeki duyumlarına geri getirin. Nefesin bedendeki duyumları nasıl?
Nefesi bedende en çok nerede hissediyorsunuz? Belki karın, belki göğüs kafesi, belki omuzlar, belki gırtlak, belki şu an söylemediğim bir yer. Her nerede en çok nefesi bedende hissediyorsanız orayı çapaladığınız yer olarak düşünebilirsiniz. Ve sizin için de uygunsa tekrar tekrar o çapa noktasına dönebilirsiniz. Hiçbir çaba yok, sayma yok. Sadece merkezlenmenin, duruşun ve kökün duyumlarını hissetmek nasıl bir farkındalık sizler için? Yargılamadan dikkat etmeyi ve nefesi olduğu gibi, olduğu haliyle, olan haliyle tecrübe etmeye açık olmak nasıl bir his, nasıl bir farkındalık sizler için? Fark edin. Nefesi bedende en çok nerede hissediyorsunuz? Nefes bedende nasıl geziniyor? Fark edin. Nefes bedene kendiliğinden giriyor ve kendiliğinden çıkıyor aslında. Bedende sizin için bireysel bir tecrübe olarak bu nasıl hisler bırakıyor? Belki nefesi her yerde eşit hissediyorsunuz, olabilir. Belki bir yerde daha fazla, belki bir yerde daha az hissediyorsunuz. Nasıl hisler var? Bunu fark etmek, bunu deneyimlemek nasıl bir his? Fark edin.
Ve dikkatinizin dağıldığını hissettiğinizde nazik bir şekilde yargılamadan farkındalığınızı tekrar nefesin bedendeki duyumlarına geri getirin. Ve yavaşça meditasyonunuzu yavaşça sonlandırabilirsiniz. Belki bedeninizi dinleyerek gözlerinizi açabilirsiniz. Belki gerinme ihtiyacı geliyor. Fark edin ve izin verin bedene gerinmesi için. Ya da belki ayağa kalkmak sizler için nasıl uygunsa meditasyonunuzu en uygun haliyle sizin için en uygun zamanda sonlandırabilirsiniz.